27 yıllık evliliklerini sonlandırma kararı alan Arzum Onan ile Mehmet Aslantuğ, boşanma haberleriyle uzun bir süre magazin gündeminde yer aldı. Hem boşanma süreci hem de sonrasında gündemden düşmeyen Onan, bu kez sosyal medya paylaşımıyla adından söz ettiriyor. Bodrum'da tatil yapan Onan, burada verdiği pozları bir araya getirerek sosyal medya hesabında takipçilerinin beğenisine sundu. Onan'ın paylaşımında oğlu Can Aslantuğ ve kız arkadaşı Lal de yer aldı. 31 Ekim'de 50 yaşına girecek olan Onan'ın kusursuz fiziği dikkat çekti. Kusursuz fiziği ile 50 yaşında bile göstermeyen Arzum Onan herkesin beğenisini aldı. Gelininden bile genç yorumları yapıldı. Öte yandan paylaşıma, Mehmet Bey'le sizi yan yana görmek isterdik, çok güzel bir aile ama Mehmet Aslantuğ kayıp yorumlar yapıldı. Siz Arzum Onan'ı nasıl buldunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.